Videolarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Şöyle havuzda takılan bir kardeşimiz var ve bu çok eğleniyor. Bu ne yapacak? Bu videoyu Instagram'a atacak. Bu arada bu video yatay çekilmiş. Ama biz belli şu kısmı görmek istiyoruz ki belki story falan atarsa, hikaye atarsa, bunu TikTok'a atarsa o şekilde görünsün. Ne yapıyoruz? İşimiz yine efektle. Geliyoruz efekte. Buraya crop yazıyoruz. Crop'u yaptık ya. Yazdık şöyle, attık üstüne. Yine hiçbir şey olmadı. Her zamanki kural. Efekt kontrole geliyoruz ve bakıyoruz, buluyoruz efektimizi, bulduk. Left dediği sol. Soldan kesebiliyoruz. Top dediği top, yani üstten. Right dediği sağdan kesebiliyoruz. Şöyle. Ve bottom dediği alttan keserek şöyle bir şey yapabiliyoruz. Ama biz nasıl yapalım? Böyle şu yüze odaklanalım. Daha şöyle soldan biraz keseyim. Sonra biraz da sağdan keseyim. Şöyle. Şu tarafları alttan üstten kesmemiş olabilirim. Şöyle. Bir bakalım, izleyelim videomuz nasıl oldu. Şöyle kare bir videomuz oldu. Story'e biraz daha yakın ama story mantığı bu değil. Daha sonra anlatacağım. Sonra bunu hatta şöyle kenara taşıyabiliriz. Ben bunu şöyle kenara taşıdım. Sonra bir üstte bir video daha atıp, değil mi? Şuraya başka bir video daha koyabiliriz. Hadi onu da yapalım. Şöyle şu videoyu da bunu üste aldım. Buna da aynı efekti verdim. Crop efektimi verdim. Sonra dedim ki senin soldan biraz keseyim. Şöyle şurayla da taşıyayım seni. Şöyle taşıdım. Sağdan kesmeme gerek bile kalmadı. Şöyle başına getireyim. İki videoyu eşitleyeyim. Bir izleyelim bakalım nasıl oldu. Şu sağdaki video da fotoğraf gibi olmuş ama o da bir video. Smoke efekt fotoğraf üzerinden güzel bir videomuz oldu. Crop bu işe yarıyor. Bu şekilde kullanabiliriz.